Ee, anlat bakalım, niye getirdin beni buraya?
Sana söyleyeceklerim var.
Evet, dinliyorum.
Bak Tülay, sana ve ailene karşı son derece saygılı olduğumu bilirsin.
Konferansa lüzum yok şekerim, açık söyle. Acayip bir hava esiyor sende.
Peki, açık söyleyeyim. Biliyorsun, nişanlanmamız babamın ısrarıyla oldu.
Ve bunu daima hissettirdin bana.
Öyle olduysa özür dilerim. Sonuç olarak seni de kendimi de bu zoraki durumdan...
Yorulma. Nişanı bozmak istiyorum de şuna.
Bunu sen yapmış ol daha iyi.
Pekala küçük bey. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Daima dost kalacağız değil mi?
İnşallah.
Ee, netice?
Netice, kızınızla evlenmek istiyorum.
Halt ediyorsun ama.
E, e, efendim?
Ha, sana değil evladım, şu şapşala söyledim. E, ters vuruyorsunuz şurayı be! Cam bu, acıyor ya! Allah Allah! Ha, sana gelince evladım... Ee, ah, ne yapsam bilmem ki hiç... E, şey, hiç de beceremem böyle lafları ya. Şş, bana bak, kızı istenen adam ne yapar ya?
Olmaz der. Baba bey, sen değil misin bu iş olmaz diyen?
Dedim, dedim ama... E, çocuğu görünce yumuşadım işte.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Aa, bir kere de o cadaloz anana soralım, neme lazım ben?
<laughs> Aa, anneler daima dünden razıdır baba bey.
E, öyleyse durmayalım, mübarek olsun hadi. <laughs>
Buraya gelmemiz için neden ısrar ettin anlayamadım bir türlü.
Annemle babam buradalar da ondan.
Ee?
E'si şu, bizi birlikte görsünler istedim. Bakalım ne olacak?
İyi olmayacak.
Cesaret sevgilim.
Peki.
Buyurun efendim. Evet efendim, emriniz?
Ne içeceksin sevgilim?
Ee, bilmem ki.
Ferit Bey, babanız sizi çağırıyor efendim.
Evet. Bir dakika sevgilim. Beni istemişsiniz baba.
Ferit, senin bu yaptığın bana da çevremize de hakaret sayılır.
Anlamadım.
O kadının ne işi var burada?
O kız demeniz lazım.
Her neyse, neticede bir dansöz, bir bar kadını. Onu buraya niçin getirdiğini sorabilir miyim?
Ee, size ve anneme tanıtmak için.
Ya, ne maksatla acaba?
Lütfen, sakin olun da size maksadımı anlatayım efendim.
Hay hay, buyurun. Sizi dinliyorum efendim.
Merhaba. Yanılmıyorsam siz şarkıcı Alev Hanım'sınız.
Yanılmıyorsunuz.
Tanışmıştık zannedersem.
Evet.
Ferit'in nişanlısıyım. Daha doğrusu öyleydim. Açık oynayalım. Onun peşini bırakmak için kaç para istersiniz?
Efendim?
Elli bine ne dersiniz? Bir de bu. Kırk bin lira eder.
Ama siz kırk para yetmezsiniz küçük hanım.
Şey...
Sus! Ve çabuk defol karşımdan! Ben kimsenin nişanlısını ne alırım ne de satarım, anladın mı?
Delirmişsin sen! Gazinolarda göbek atan bir sokak süprüntüsünü!
Yeter baba!
Al onu ve git buradan!
Fakat baba...
Al onu, git buradan dedim!
Kalkalım mı?
Hı hı.
Babanı kınama Muhallebi bey. Olacak iş değil bizimki.
Bırak babamı şimdi.
Ferit, dinle.
Hayır, sen beni dinle. Şu andan itibaren ben ne dersem o olacak.
E, Tabii de...
Sadece peki demeni istiyorum.
Ya! Peki.
Hemen gazinoyla ilgini keseceksin.
Peki.
Ben de evden ayrılacağım.
Ee, peki.
Kendime bir iş bulacağım.
Peki.
Babanı, anneni, hiç kimseyi dinlemeyeceğiz.
Peki.
Ve hemen evleneceğiz.
Peki, ee, sonra?
Sonrası bu işte, tamam mı?
Tamam da...
Hayır, sadece peki demeni istiyorum.
<laughs> Muhallebi bey, sen neymişsin meğer? Ee, fakat...
Hı?
Peki! <laughs> Ömrümün sonuna kadar ve her şeye peki sevgilim.